C H P'li İstanbul Büyükşehir Belediyesi adaların kangren haline gelen atlı fayton sorununu içinden çıkılmaz bir krize dönüştürdü. Bu süreçte pek çok at yeterli besin ve barınma imkanları sağlanamadığı için feci şartlarda can verdi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu bu durumu ortadan kaldıracaklarını ileri sürerek şu açıklamayı yapmıştı. Toplu ulaşım için konuşuyorum. Bunların boyutu ve dizaynı adalarla uyum içinde olacak olan taşıma araçları olacak. Yine turistik amaçlı yolculuklarla alakalı belirli güzergahlarda ada yaşamına uygun özel üretimli iki veya dört kişilik elektrikli araçlar olacak. Ekrem İmamoğlu sözünü verdiği elektrikli araçları Çin'den getirdi. Araçların maliyetinin belediye tarafından açıklanmama, hatta internet sayfasındaki ihaleler bölümünde yer almaması oldukça şaşırtıcıydı. Türkiye'ye teslimatı on bin dolar olan bu elektrikli araçlar belediyeye kaça mal olmuştu? Kamunun paraları yine bir partili bir yoldaşa yoksa bir hevale mi gitmişti? Araçlar son dönemlerdeki tartışmaların odağındaki homoseksüel ve lezbiyenlerin simgesi olan gökkuşağı rengine boyandı. Elektrikli araç uzmanları Çin'den alınan araçların klasmanın düşük olduğunu, çok daha iyilerinin İstanbul'un göbeğinde derin derede yapıldığını ve Çin'e ihraç edildiğini, bizim yerli imkanlarımızın yerine ucuz ithal araçların tercih edilmesinin kabul edilemez olduğunu söylüyor. İmamoğlu'nun bu saçma sapan uygulamasına Shalom gazetesi yazarı Karel Valansi de isyan etti. Malumunuz Türkiye'deki Yahudi cemaati iç siyaset ile ilgili hiçbir polemiğe girmez ve bu konularda yazılı görüş beyan etmezler. Cemaatin yazarının isyanını açık açık dile getirmesi bile İmamoğlu'nun bu akıl dışı uygulamanın ne boyutta olduğunun somut göstergesidir adeta. İstanbul Rehberler Odası Yönetim Kurulu üyesi Saadet Özen, araçların adayla uyumsuz ve estetik olarak facia olduğunu söylüyor. Adalar Luna Park mı? Atlar eziyete son verilmesiyle adalara uygun bir araç ve tasarımın aynı anda olabileceğine inanmamanın temelinde kent estetiğini, sanatı, insanı çok gören, lüks sayan zihniyet var diyerek tepki gösteriyor. İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'nde mimarlıkta estetik ve mimari tasarım alanlarında çalışan, aynı zamanda yarı zamanlı bir adalar sakini olan Profesör Doktor Ayşe Şentürer de yeni araçlara tepki gösterenlerden. Adalarda gelinen durum asla adalıların desteklediği bir sonuç değil. Acayip bir şekilde başta ilçe ve il belediye başkanları ve idare amirler olmak üzere hiç ama hiç adalıları dinlemediler diyerek tepki gösterenlerden.
Devlet Güzel Sanatlar Akademisi'nin kıdemli hocalarından mimar Profesör Doktor Haydar Karabey ise yeni durumu rezalet olarak değerlendirdi. Ne yanlış bir belediye başkanı. Bravo C H P. Bu arkadaşı başka türlü onurlandıramaz mıydınız diyerek aday belirlemesinde liyakata hiçbir önem gösterilmediğine gönderme yaptı. İstanbul Üniversitesi'nden Profesör Doktor Ali Şükrü Çoruk, olması gereken faytonların ıslah edilmesiydi diyerek sorunun nasıl içinden çıkılmaz bir hal aldığına dikkat çekti. İmamoğlu'nun her uygulamasını ayakta alkışlayan ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden oldukça bol reklam alan Davutoğlu medyası bile yapılan yanlışı eleştirdi. Davutoğlu medyasının yazarlarından İbrahim Kiraz, yeni bulunan çözümün eskisini bile arattığı görüşünde. Çok daha pratik ve estetik çözüm alternatifleri varken insanlara keşke faytonlar kalsaydı dedirtmek büyük başarı. Bravo diyor. İmamoğlu döneminde belediyeden bolca reklam alan ilkel sol zihniyetin son temsilcilerinden Evrensel Gazetesi'nin yazarı da bu rezilliği eleştirenlerden. Evrensel Gazetesi'nden Fatih Polat ise sorunun kaynağının çok daha feci olduğuna atıf yapıyor. Mesele nostaljik çağrışımlı, renkli, hoş bir şey yapalımın ötesinde. Oldu olacak açılışta elma şekeri falan dağıtılsın diyerek iş bilmezliğe gönderme yapıyor. Adalar sakini ve yemek blogları yazan Emre Onar ise bir adalı olarak bu saçma araçların faytona alternatif olarak kullanılacak olması hiç hoşuma gitmedi. Hiç adaların estetiğine uygun olmamış. Ayrıca büyük ada kadar geniş sokakları olmayan Burgaz ve Kınalı'da bu araçlar iyice eğreti duracaktır.